Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Baran. Bu sizlerle yepyeni bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayım. Şu an arkadaşlar ortalık çok karışık. Sıkıyor adam. İki, oha iki kişi gelmiş. İki bırak üç kişi. Sıçtık kaç. Bu tarz videodan daha çok gelmesini istiyorsanız kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Evet. Bu M P ile sıkarım yani. Bu arada fark ettiyseniz F P S modunda oynuyorum. Burada bir iki kişi vardı. Şunları ben hemen bir halledeyim. Hatta şurada da bir kişi var. Arkasını alayım. Kardeşim bir arkamda. Sen ölmediysen ne diyoruz? O M P. Sen bir şey yoktu zaten. Boş ver. Neredesin? Gel seni bir yumruklama canım benim. Tamamdır. Adamlara bir şey yok zaten. Yanına gittim böyle bir mesajca. Neyse. Uzi'yi almayacağım. Bu arada adam geliyor. Gel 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 gel. Gel. Gel bakalım. Neyse. Oh, sen bana tıklamışsın, eyvallah. Vallahi arkadaş, arkadaş bana tıklamış. Teşekkür ederim arkadaşlar. Ben yavaştan bir gideyim ya. Tek eksik olan yelek. Buluruz elbette ya. Hmm, nerelere, nereye gidelim? Öyle bir gidelim. Buraya pek adam atlamadı zaten. Üç kişi atlamış. Sonra da hallettim ben.
Buraya atsam zor çıkıyorum var ya. O yüzden atlamıyorum. Zıplaya zıplaya gideceğim. Aa, buraya şey koymuşlar. Bak tam bunu atladım. Bunlar burada yoktu eskiden, şimdi koymuşlar. Bu buggy miydi bir dakika. Bu adamlar ben göremiyorum şu an F P S dürbünüm olmadığı için de. Araba mı? Motormuş. İyi. Hadi Pochinki yolculuğu yapalım bir. Tekim nasılsa kimse de olmuyor. Pochinki'ye gitmedim demem lazım. Kendimde şu an Pochinki'ye gitmedim. Aldım çıkıyorum. Heh, bir korna çaldık hemen adamlar tepki tepki göstermeye başladı. Ben de geçiyorum. Sıkıntı var. Büyük ihtimal. Şuradan. Oha. Biri var. Biri mi var? Oha. Nasıl ya? Şaka mısın? Sen harbiden şaka mısın abi? Bir dakika bir izleyelim.
Oha. Ben böyle bir şey görmedim. Yani yuh. Yani yuh. Neyse arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar şimdi size şurada bir şey göstermek istiyorum. Ondan sonra videoyu bitireceğim. Tamamdır. Arkadaşlar bak, beni takip eden, abone kanalıma abone olan kişilere şundan vereceğim arkadaşlar. Ne, neredeydi o? Şundan hediye edeceğim. Ne bulabilirsem tabii. Çantada aynen. Şu çantayı ona hediye edeceğim arkadaşlar. Al, satın alın. Yapmanız gerekenler beni kanalıma abone olun, videoyu beğenmeniz. Hadi bay bay.